İki belge var. Biri sahte. Ama Cesur Alemdaroğlu gerçek olanla işlem yapmış. Sahteyi sizi yemlemek için kullanmış.
Bizi diyeceksin, bizi, bizi, bizi. Keklik gibi avlandınız işte bak. Benden habersiz iş yaparsanız böyle olur.
Tahsin Bey, ben her aşamada sizi bilgilendirdim ama.
Tabii bir de daha önceden bu rapor hakkında keşke bilgimiz olsaydı.
Ya nereden hatırlayacağım ben ona? Bin yıl önceki bir paçavra zaten o. Herif üçkağıtçının sahtekarın teki, çarıklı. Beni kazıklamaya çalışıyor zannetmiştim.
Tapuda belge de varmış.
Hani devlet geri alacak diyorlardı?
Ama bedeli karşılığında.
Bırak şimdi tarihini, eserini ya. Bana ne onlardan ya? Ya kardeşim alın şikayetinizi geri, dava düşsün. Biz de geriye dönelim. Ondan sonra bu herifle ne yapacağımıza oturup karar verelim ya. Tayfun ne bakıyorsun öyle birbirinize? Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Ne yapalım yani? Kasabanın altın anahtarını törenle bu herife mi teslim edelim? Teslim mi olalım yani?
Tahsin Bey, bu Cesur'un vurulmasında bilmediğimiz başka bir şey var mı? Yani daha sonradan bir sürprizle falan karşılaşmayalım.
Ne demek istiyorsun sen?
Cesur'un avukatı Banu, Turan Fişekçi'nin avukatı olmuş.
Ne?
Ee?
Çok saçma.
Bence de. Ama vuran adamın arkasında kimin olduğunu öğrenmek istiyorsa...
Ya ne demek istiyorsun şimdi sen? Benim bu olayla hiçbir ilgim yok. Şimdi ne yapıyorsun yani? Bir de tetikçiyle katille bir mi tutuyorsun beni? Anlamadım.
Yeni bir sürpriz yaşamayalım diye söylüyor.
Ya kardeşim ben ne diye Cesur'u vurdurmak isteyeyim ya? Niye adam tutayım ya? Manyak mıyım ben?
Affedersiniz.
Nereye?
Şey benim üretim mühendisleriyle toplantım vardı, şimdi hatırladım. Adamlar beklemesin. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin, ben hemen gelirim.
Ya bu adamın yanında konuşturuyorsunuz bir de beni değil mi?
Ee, şimdi bizim oyuncumuz böyle benim bedenlerimde bir kız. Böyle ona göre bir şey bakıyoruz biz.
Her bedene her aya göre var.
Öyle mi? Daha büyüğü var mı, görebilir miyim?
Tabii ki, tabii.
Cahide, bunlar gerçekten gerçek gibi, inanamıyorum. Baksana sadece dokununca anlaşılır.
Dokundurtmayacağız işte.
Aa.
Sağ ol. <laughs> Ya, yalnız bu bizim kıza biraz ağır gelir sanki.
Yok, ağır değil.
Öyle mi?
E, bizden dene bakalım. Hani ağır mı değil mi onun yerine?
Tamam. Ay bir saniye pardon. Canım tutar mısın?
Tamam.
Geliyorum.
Bunlardan çok satıyor musunuz ya? Merak ediyorum. Yani mesela oyunculardan başka kimler alıyor?
Ha, alo, ne oldu?
Şu andan itibaren hiçbirimiz güvende değiliz.
Neden? Kim söyledi? Tamam. Tamam, dur, acele et, acele etme. Panik yapma, tamam, bir dur bakalım.
Neye dur bakalım Cahide? Adam şakır şakır ötecek diyorum sana.
Tamam. Tamam dur, ben düşüneceğim bir şeyler, tamam. Tamam, arayacağım seni. Turan'ın çenesini nasıl kapatacağız?
Bana tuzak kurulduğunu söyledi Hülya. Bülent parayı getirmeyecek, Cesur diye bir adam getirecek dedi. Bu Cesur, Bülent'in silahlı adamı dedi. Eyvallah. Ben de bu oyunu tersine çevirmeye karar verdim. Herifi vurup parayı alacaktım, sonra da Bülent'ten bunun hesabını soracaktım ama adam ters köşe yaptı. Sonra ortalık karışınca ben de adamlar ötmesin diye ateş ettim. Kaçarken de vuruldum.
Peki sence Hülya neden böyle bir oyun oynadı sana?
Hülya'yı da kullandılar bence. Beni o adamın üstüne saldılar, saldılar.
Asıl hedef sendin bence.
Hülya'nın Turan gibi böyle geçmişi karanlık bir bağlantısı olduğunu tesadüfen öğrenince senin üzerine saldı bence Tahsin Korludağ. Tabii emindi Sühan için kendini feda edeceğinden.
Tahsin Korludağ yaptırmadı. O beni ikinci tuzakta bekliyordu.
Şimdi o zaman Bülent mi?